Bugün 25 Haziran günlerden cumartesi. Ajanda ile karşınızdayım. Ben Büşra Elvanoğlu. Günün gelişmelerini aktarıyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Akbelen Bulvarı ile 34. Cadde arasında projelendirdiği 3. Çevre Yolu'nun ikinci ve son etap çalışmaları başladı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Akbelen Bulvarı ile 34. Cadde arasında projelendirdiği 3. Çevre Yolu'nun ikinci ve son etabı çalışmaları başladı. 5 kilometrelik kısmı kaplayacak olan Yenişehir ilçesi sınırlarındaki çalışmalar iki farklı noktada yürütülüyor. Yenileme çalışmalarının yıl sonuna kadar bitirilmesi planlanan 3. Çevre Yolu, kanalize kavşak özelliğiyle kente modern ve konforlu bir ulaşım sistemi sağlayacak. 6 kilometre uzunluğunda olacak olan 3. Çevre Yolu'ndaki çalışmaların Toroslar ilçesi sınırlarında kalan 1 kilometrelik kısmı tamamlandı ve ekipler ikinci etap çalışmalarına başladı. Yenişehir ilçesinde kalan ve 5 kilometrelik kısımda asfalt öncesi zemin düzenleme çalışmalarını devam ettiren ekipler kısa süre içerisinde asfalt dökümüne geçecek. 5 kilometrelik kısmı kapsayan çalışmalar 36. Cadde, İsmet İnönü Bulvarı, 20, 38, 26, 32 ve 34. caddeler arasında yürütülecek. 36. Cadde ile İsmet İnönü Bulvarı arasında ve 34. Cadde ile 32. Cadde arasında çalışmaların devam ettiği 3. Çevre Yolu'ndaki tüm çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanması planlanıyor.
Bu çalışmalar yaklaşık olarak 6 kilometre olarak projelendirildi. Proje şu anda birinci etabı tamamlanmış durumda. Yenişehir bölgesindeki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Yenişehir bölgesindeki ikinci etap çalışmalarımız ve son etap diye adlandırdığımız 7. etap çalışmalarındayız şu anda. Şu anda 7. etap çalışmalarında asfalt öncesi çalışmalarımız devam ediyor. Tüm hızımızla yıl sonu itibariyle bu projeyi tamamlamayı hedeflemiş durumdayız.
Antalya'nın Alanya ilçesinde gece ormanlık alanını yakan şahıs, Alanya Orman İşletme Müdürlüğü personeli ve jandarma ekiplerince suçüstü yakalandı.
Antalya'nın Alanya ilçesinde gece saatlerinde ormanlık alanı yakan kişi Alanya Orman İşletme Müdürlüğü personeli ve jandarma ekiplerince suçüstü yakalandı. Alanya Orman İşletme Müdürlüğü Çakıllıca Kulesi görevlisi Asmaca Kepez sokak mevkiinde ateş görüp müdahale ekiplerini bölgeye çağırdı. Kule görevlisi yangın seyrini gözetlerken bir motosikletin aynı mevkiden yukarıya asfalt yolda hızla hareket ettiğini ve birbirine yakın mesafelerde motosiklet kullanıcısının 3 ayrı ateş yaktığını gördü. İlk müdahale ekibi Asmaca Kepez sokak mevkiinde, Çalıkoluk mevkiinde, Ardıç Evliya mevkiinde çıkan orman yangınlarına müdahale etti. Diğer bir ekip de kule görevlisinin yönlendirmesiyle şüphelinin geçebileceği yerleri düşünerek Asmaca köy muhtarı, mahalle esnafı ve vatandaşlarla birlikte irtibata geçerek yolların kesilmesini sağladı. Dereköy mahallesinde yaşayan 28 yaşındaki Halil Y adlı kişi dördüncü bir ateş yakarak başında tüfekle beklerken Alanya Orman İşletme Müdürlüğü personelince uzaktan takibe alındı. Jandarma ekipleri Halil Y'yi suçüstü yakaladı. Şahsın üzerinde sırt çantasında ateş yakmada kullanılabilecek çok sayıda kibrit, çakmak, çıra, kolonya şişesi ve benzeri malzemeler ele geçirildi. Şüpheli kişi jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Alanya Adliyesi'ne sevk edilen Halil Y tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Hatay'da iki motosikletin karıştığı kazada 3 kişi yaralandı. Kaza Samandağ ilçesine bağlı Şükrü Kanatlı mahallesinde meydana geldi.
Hatay'da iki motosikletin çarpıştığı kazada 3 kişi yaralandı. Kaza Samandağ ilçesine bağlı Şükrü Kanatlı mahallesinde yaşandı. EU idaresindeki motosikletle karşı yönden gelen YZ'nin kullandığı motosiklet kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle her iki motosiklet sürücüsü ve yolcu konumunda bulunan bir kişi yola savruldu. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları kentteki hastaneye kaldırdı.
Antalya'da kendilerine kimlik soran polis memurlarına tepki gösteren gençler taşkınlık çıkardı. Ekiplerin biber gazıyla etkisiz hale getirdiği gençler öfkelerini bu sefer de gazetecilerden çıkarmaya çalıştı.
Kendilerine kimlik soran polis memurlarına mukavemet gösteren gençler taşkınlık çıkardı. Ekiplerin biber gazıyla etkisiz hale getirdiği gençler öfkelerini bu kez de gazetecilerden çıkardı. Polislerden ve çekim yapan gazetecilerden şikayetçi olacaklarını söyleyen gençler ifadeleri alınmak üzere polis merkezine götürüldü.
Telli yok abi. Telli ayağımda. Abi çekmesene sen daha çekiyorsun. Abi beni abi götürün, kurban olayım abi, kaldırın beni ya. Abi kaldırın beni. Telli nerede?
Terliğim nerede terliğim?
Olay Antalya Konyaaltı sahili varyantlardaki kayalık alanda yaşandı. Sahilde araştırma yapan ekipler kayalık alanda bir ağacın altındaki 5 gençten kimlik göstermelerini istedi. Polise sözlü tartışma yapan gençler ardından mukavemet gösterince ekipler biber gazıyla müdahalede bulundu. Olay yerine takviye ekipler sevk edildi. Kayalık alandan indirilen 5 genç ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü.
Duymuyor mu adamı kral? Duymuyor mu adam sen? Cinayet birisini bir şeyini mi almış?
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kuvvetli yağış uyarısında bulunduğu kentler arasında yer alan Osmaniye'de gök gürültülü kuvvetli sağanak yağış etkili oldu.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün kuvvetli yağış uyarısında bulunduğu kentler arasında yer alan Osmaniye'de gök gürültülü kuvvetli sağanak yağış etkili oldu. Sağanak yağış nedeniyle birçok cadde ve sokak yağmur suyuyla dolarken küçük sanayi sitesi de sağanak yağıştan etkilendi. Birçok iş yeri yağmur suyuyla dolarken onlarca arabada yaklaşık 1 metre yüksekliğindeki suyun içerisinde kaldı. Sabah saatlerinde kepenk açan sanayi esnafı da güne iş yerlerini temizleyerek başladı. Bazı esnaflar dükkanlarına dolan suyu kova yardımıyla boşaltırken bazı esnaflar da yağmur suyundan etkilenen malzemelerini temizlemenin telaşına düştü. Öte yandan sağanak yağışla birlikte etkili olan kuvvetli rüzgara dayanamayan bir metruk binada çöktü.
Evet, ta buraya kadar da su içinde. Komple motor, göğüs, da direksiyonun oraya kadar.
Şimşek çakıp toludan arabaları kurtardık. Sert bir tolu düştü. Tolulardan kaçarken biz yağmura tutulduk derler ya. O hesap oldu. Arabaları bir yere çekemedik. İş yerlerimizi zor kurtardık. Zor kurtardık, kurtaramayan çok zarar olan arkadaşlarım çok. Maddi manevi çok aşırı zarar olan esnaf arkadaşlarım var. Çok aşırı derecede. Arabalarımızın hepsi göğüs torpidörüne kadar su doldu.
Antalya'da bir marketin fırınından ekmek alıp ailesiyle birlikte pikniğe giden genç adam ekmeği böldüğünde karşılaştığı manzara karşısında şoke oldu. Ekmeğin içinde fareyi gören vatandaş marketi Alo 174 gıda hattına şikayet etti.
Biz şimdi gideceğiz. Şikayette bulunacağız. Hani bu tatsız, talihsiz olayı yaşadığımız için.
Antalya'da bir marketin fırınından ekmek alıp ailesiyle birlikte pikniğe giden genç adam, ekmeği böldüğünde karşılaştığı manzara karşısında şok oldu. Ekmeğin içinde fareyi gören vatandaş marketi Alo 174 gıda hattına şikayet etti. Ayrıca maddi ve manevi tazminat davası açtı.
Şöyle görüyorsunuz, poşeti de burada. 5 ekmek aldık. Ekmeğin birisinin içinden şu şekilde fare çıktı. Arkasında da kalıntıları duruyor zaten. Gördüğünüz gibi insan sağlığı bu kadar ucuz olmuş. Ya bir marketten şey aldım. Ekmek aldım. Fırında, marketin fırınından daha doğrusu ekmek aldım. İşte ondan sonra pikniğe gittik ailemle beraber. Piknikte başımıza bir olay geldi. Talihsiz bir olay. Ekmeğin içinden fare çıktı. Tabii biz şok olduk. Yani direkt orada öylece kaldık. Ben hemen Alo 174'ü aradım gıdayı. Fotoğraflarını ve videolarını gönderdim. Ondan sonra zincir markete gittik. Orada ekmeği gösterdik onlara. Ondan sonra suç duyurusunda bulunduk. Davamızı açtık avukat yoluyla, avukatım aracılığıyla. Şu an yani mağduruz. Böyle bir olay kimsenin başına gelmesin. Marketleri, denetimleri sıklaştırsın. Yani çok berbat bir olay.
Şikayetler sonrası iş yerinin un deposunun ve fırın kısmında yapılan denetimde el yapımı fare kapanı ve fare dışkısı tespit edilip cezai işlem uygulandı. Olay Kepez ilçesinde bir marketin fırınında yaşandı.
Mersin ve Adana'da yaşayan iki kişi Bartın'da yaşayan bir genci Bitcoin'de yüksek kazanç vaadiyle dolandırdı. İki şüpheli şahıs eş zamanlı operasyonla yakalanarak gözaltına alındı.
Mersin ve Adana'da yaşayan iki kişi Bartın'da yaşayan bir genci Bitcoin'de yüksek kazanç vaadiyle dolandırdı. Bartın'da yaşayan bir genç sosyal medyada tanıştığı kişilerin Bitcoin yatırımıyla yüksek kazanç elde edeceğine yönelik vaatlerine kanarak 24 bin avro dolandırıldı. ZK ve MGK isimli kişiler sosyal medya platformunda tanıştıkları VB'yi Bitcoin yatırımlarıyla yüksek kar elde edeceklerini ve VB'nin de para yatırması halinde yüksek kar yatırımlarına ortak olabileceğini ifade ederek dolandırıcılık yaptı. Dolandırıcıların verdiği banka hesapları ve Bitcoin hesaplarına toplamda 24 bin avro yatıran 25 yaşındaki VB dolandırıldığını anlayınca durumu Bartın İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Bartın İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince ZK'nin Adana'da, MGK'nin ise Mersin'de yaşadığı tespit edildi. İki kişi eş zamanlı operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli kişilerin yapılan ev ve iş yeri üst aramalarında 4 adet cep telefonu, 2 adet tablet, 2 adet sim kart ve farklı bankalara ait 8 adet banka kartı ele geçirildi.
Bartın İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adli makamlara çıkartılan kişilerden MGK adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken ZK isimli kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bağlı Çukurova 1 ve Çukurova 2 isimli araştırma sahasında petrol bulundu. Arama yapan yabancı şirketin daha önce petrol yok diyerek kapattığı kuyuda bulunan petrolün yüksek kalitede olduğu öğrenilirken bölge halkı petrol sevinci yaşıyor.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bağlı Çukurova 1 ve Çukurova 2 isimli araştırma sahasında petrol bulundu. Arama yapan yabancı şirketin daha önce petrol yok diyerek kapattığı kuyuda bulunan petrolün yüksek kalitede olduğu öğrenilirken bölge halkı petrol sevinci yaşadı.
Petrolün ilk başlangıcı 98'deki depremden sonra başladı. Orada bir kuyu vardı. Derin kuyu. Mısır sulaması yapıyorlardı. Depremden sonra siyah bir şeyin çıktığı, suyun içinden bir maddenin çıktığı, o da mısırı bozduğu, sulamayı bozduğu. Ondan sonra bunu götürüp tarla sahibi belirli yerlere bildiriyor. Bunun petrol ve mayi olduğu hesaplanıyor. Şimdi iki kuyuda verim alınıyor şu an için. Gidiyor. Günlük buradan 2 veyahut da 3 tanker gidiyor. Tır yani. Tanker dedim, kamyonet değil, tır gidiyor. Ben olumlu görüyorum memleket için. Ben köyüm için değil de memleket için olumlu görüyorum. Mazot çıkmış 30 lira litresi. Buradan bir şeyin çıkması tabii ki iyi. Faydalı olur. Ama bu ne zaman olur, ne zaman yapılır? Burada 14 tane kuyu açılacağı söyleniyor. Yani biz işletmede çalışanlardan değil de kendi köylümüzün arasında konuşulan 14 tane kuyu açılacak. 2 tanesi açıldı. Faaliyet var büyük. Tırlarla malzeme gelip gidiyor. Mutlaka büyük bir şey var ki geliyor buraya. Mutlaka var. Şimdi o kuyular orada değil. Daha önce geldiler burada sismik araştırmalar falan yapıldı. Benim aklım yetiyor bu işe. Fakat burada en sonunda ilk başlangıç 67-68'de geldi buraya. Ben çocuktum o zaman. Bir köyde bir köyün çıkışında bir su vurdular.
20-30 metrelik derinliklerde kuyular açtılar, sismik araştırmalara baktılar. Bir şey yoktu, çektiler gittiler o zaman. İşte bulundu, en sonunda bulundu. Mutlaka var. Olması gerekiyor. Yabancı kalkıp da sana burada para kazandırmaz ya. Kimse kimseye.
Petrol kuyularının olduğu alanlarda ve yollarda çalışmalar hızla devam ederken Mud Pit havuzunun da kurulduğu görüldü. Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, kısa süre önce bir gazeteye yapmış olduğu açıklamada Adana'daki petrol keşfini yakında ilan edeceğiz demişti. Ayrıca geçen Nisan ayında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Adana'da 15.398 hektar yüz ölçümüne sahip saha için 5 yıl süreyle petrol arama ruhsatı verilmişti.
İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndan Mersin'deki Tarsus Doğa Parkı'na Bengal kaplanı, 4 piton ve 2 deve kuşu getirildi.
İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndan Mersin'deki Tarsus Doğa Parkı'na Bengal kaplanı, 4 piton ve 2 deve kuşu gönderildi. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Tarsus Doğa Parkı ile İzmir Doğa Yaşam Parkı arasında anlaşma imzalandı. Bu kapsamda Nazlı adı verilen Bengal kaplanı, bir albino türü piton, 3 A desenli piton ve anavatanı Avustralya olan 2 deve kuşu Tarsus Doğa Parkı'na gönderildi. Tarsus Doğa Parkı'ndansa 15 beç tavuğu, 1 cüce keçi, 2 suna ördeği, 2 altuni sülün ve 2 tavus kuşu İzmir Doğal Yaşam Parkı'na gönderildi. Doğa Parkı'na getirilen hayvanların bakımları devam ediyor.
Kaplanımız İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndan Tarsus Doğa Parkı'na transfer oldu geçtiğimiz günlerde. Transferinde sağlıklı, güzel bir şekilde transferini gerçekleştirdik. Şu an tecrübeli bakıcı arkadaşlarımız ve bizlerin kontrolünde günlük beslenmelerine, yapmış olduğu hareketleri, uyum içerisinde mi değil mi, yerini yadırgadı mı yadırgamadı mı gibi stres faktörlerini gün içerisinde 8-10 sefer kontrollerimizi sağlıyoruz. Eme deve kuşumuz geldi, yaklaşık 3 tane de piton yılanımız geldi. Onların da transferi güzel bir şekilde gerçekleşti, yerlerine koyduk. Onları da aynı şekilde gün içerisinde kontrollerimizi yapıyoruz. Hem beslenmeleri hem uyum sağladılar mı, stresteler mi diyerekten teknik ekibimiz ve bakıcı arkadaşlarımızın günlük kontrolündeler.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.